I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
İyi günler sevgili arkadaşlar. Zuhal'in Sofrası kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün jalapeno biberlerden turşu yapacağım. Öncelikle turşum için biberlerimi ince ince doğruyorum. bir kilo biber kullanıyorum ben. Siz isteğinize göre miktarı arttırabilirsiniz.
Arkadaşlar, biberlerimi doğradım. Önce kavanozumun dibine biraz nohut atıyorum. Şöyle birer tutam sarımsak, ikişer tane de küp şeker. Şimdi biberlerimi dolduruyorum. Arada yine sarımsak atıyorum. Şeker koymamızın sebebi daha kolay fermente olması için. Bu biberler bayağı acı. Ellerim şimdiden yanmaya başladı ama sarımsak koymayı unuttuk. Üzerine şöyle tatlı kaşığın ucuyla limon tuzu ekliyoruz.
Bir yemek kaşığı da şöyle iri tuz ekliyorum. Bir su bardağı üzüm sirkesi bir kavanoz için şöyle dışına taşırmadan ve kaynatmış olduğum suyu sıcak suyun etkisiyle yumuşayacak biberlerimiz. Onun için bu dolu görüntüsünün çok bir önemi yok. Şimdi kapaklarını kapatacağız. Şöyle önce geriye, sonra da sıkıştırıyoruz. Önce geriye, sonra çok sıcak sıkıştırdık. Arkadaşlar turşumuz hazır. bir kilo biberden iki kavanoz, birer kiloluk kavanozlarda turşu çıktı ve bayağı sıkı doldurdum. İsterseniz daha az yarım kavan-, litrelik kavanozlara da yapabilirsiniz ya da daha küçüklerine birer kullanımlık. Ama biz bu şekilde kullanıyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Mutlu, huzurlu kalın. Tekrar kanalıma beklerim. Hoşça kalın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.